Natura Keratin saç botoksu uygulaması hasarlı, yıpranmış ve yanmış saçları onarır. İncelmiş saç tellerini kalınlaştırır, saçlara canlılık ve parlaklık kazandırır. Birinci adım. Natura Keratin arındırıcı şampuan ile saçlar iki defa yıkanır. Saçlar köpüklü halde beş dakika bekletilir ve sonrasında durulanır. İkinci adım. Havlu ile saçların ıslaklığı alınır, saçlar taranır ve yüzde seksen oranında kurutulur.
唔係喎，又係呢個時候做喎。
Üçüncü adım. Saçlar üç ya da dört bölüme ayrılır. Saçların uzunluğuna ve yapısına göre elli ile yetmiş mililitre keratin tüm saçlara sürülür. Saç derisi, ense ve yüze temastan kaçının. Dördüncü adım. İnce dişli tarak yardımı ile saça keratin iyice yedirilir ve saçtan fazlalığı alınır. Beşinci adım. Tüm saçlara keratin sürüldükten sonra saçlar toplanır ve otuz ila kırk dakika arası beklenir. Fazla beklemesi iyi değildir. Altıncı adım. Bekleme süresinden sonra saçlar sadece ılık su ile hafif durulanır. Keratinin fazlalığı saçtan arındırılır. Şampuan kullanmayınız. Yedinci adım. Saçlar taranır, kurutulur ve ısı ile şekil verilir.
Düzleştirici ya da maşa ısısı, kalın telli doğal kıvırcık saçlar için iki yüz yirmi iki yüz otuz derece, ince yıpranmış boyalı saçlar için iki yüz iki yüz on derece, röfleli platin sarı ince telli saçlar için yüz seksen yüz doksan derece olmalıdır.
唔係喎，又係。
Sekizinci adım. Saç botoksu ürününde bekleme süresi yoktur. İstediğiniz zaman şampuan ile yıkayabilirsiniz. Dokuzuncu adım. Uygulamadan sonra düzenli olarak Natura Keratin sülfatsız şampuan ve saç kremi kullanılmalıdır.